Depremin vurduğu kentlerden biri Adıyaman, yıkıcı depremden hemen sonra sel felaketiyle de karşı karşıya kaldı. Ee, ve tabii bir seferberlik hali var şu anda orada. Önemli bir yol kat edildi. Çadır kentlerde depremzedeler için e, Ramazan Bayramı'na kadar konteyner kente yerleştirilmeye çalışacak. Bizzat e, bayrama kadar yerleştirilme işlemiyle ilgili Adil Karaismailoğlu bakan e, kentte bu bilgiyi arkadaşlarım verdi. Tabii başka detayları da anlattı A T V Haber'e.
Ya Rabbi tövbe ya Rabbi.
Orası aile odası, burası oturma gruplarının olduğu yer. Burası, burası banyosu. Tuvaleti, banyosu.
Çadıra göre daha iyi. Çünkü çadır en azından su alıyordu. Burası en azından yağmura karşı daha korunaklı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile Adıyaman'da bir konteyner kentteyiz.
Önce deprem, sonra sel vurdu. Adıyaman çifte felaketi yaşadı. Tüm imkanlar seferber edildi.
Adıyaman'da konteyner kent ve prefabrik ev yapım çalışmaları hızla devam ediyor. Bir yandan inşaat sürüyor, diğer tarafta da tamamlanan yapılar hızla depremzedelere ulaştırılıyor. Adıyaman'da hedef Ramazan Bayramı'na kadar tüm konteyner kentleri tamamlamak, depremzedeleri çadırdan bu noktalara taşımak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yol haritasını A T V Haber'e anlattı.
Burada ranzası, e, ailemiz için de karyolası. Burada yine oturma grubuyla beraber inşallah vestiyeriyle beraber. Yani burada e, acil ihtiyaçları karşılayacak her türlü ortam hazırlamaya çalışıyoruz.
on bir ilde şu ana kadar hizmete sunulan konteyner sayısı otuz iki bini geçti. Hedef Mayıs ayında yüz bin konteynere ulaşarak çadırda kalan depremzede bırakmamak.
Çok şükür hepsine güzel dört dörtlük eti bakır, bakıyor yani. Çadır da iyiydi ama su bastı, artık mecburen buraya apar topar bir yere getirdiler. Ha, sağ olsunlar, bir eksiğimiz yok.
Burası düz ayak, hem de korunaklı, böyle yani acil ihtiyaçların hepsini rahatlıkla görebileceği tuvaleti, banyosuyla birlikte hakikaten düzenli bir yaşam için gerekli olan bir ortam burada ürettik. Sadece kendisi gelecek, burada eşyalarıyla sunulacak. Ayrıca burada hem yemek yapma imkanı var hem de ayrıca yemek de servisi de yapılacak burada.
Adıyaman'da da yirmi iki noktada on yedi binden fazla konteyner ve prefabrik ev yapılacak.
dört bine yakın konteyner gelmiş bulunmakta. Bunun altyapısını hazırlamak da asıl büyük bir iş. O altyapısını hazırladıklarımızı hemen konteynerlerini yerleştirip bağlantılarını yaptıktan sonra hemen depremzedelerimizi oraya alıyoruz. Şu anda da bin beş yüz civarında depremzedemiz konteynerlarda yaşamakta. Önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisinde de inşallah çadırların e, burada kaldırmayı hedefledik.
Çok memnunuz. Allah razı olsun. Bundan iyisi olmaz. Çadırdaydık. Konteynere geldik. Daha rahat. Yani yağmur geldi. Biz hiçbirimiz duramadık.